Galeri yetmiş yedi, Vav Hakobyan'ın Ters Yüz Ütopya isimli İstanbul'daki ilk kişisel sergisine ev sahipliği yapıyor. Vav Hakobyan, geleneksel figüratif sanatın ötesine geçiyor. Tasvirci figürasyonla yapı sökümcü soyutlamayı birleştiriyor. Zira eserlerinde tüm unsurlar eşit. Hakobyan, propaganda, manifesto ve dogma yerine sanatın gücüne inanıyor. Vav Hakobyan, estetiğin önemini kavramış durumda. Resimleri biçimsel olarak her şeyin her zaman değişip başkalaşım geçirdiği toplumun daimi akışına uyum sağlayarak gerçekliğin parçalı varlığına atıfta bulunuyor. Vav Hakobyan'ın günümüzdeki eserleri spontane ve dürtüsel bir renk ve biçim kullanımıyla nitelendirilebilir. Hakobyan, resim sanatını bitmek bilmeyen bir arayış olarak gözler önüne seriyor. Bu arayışta önemli olan eserin son görünüşü değil, resmetmenin dinamiği. O günden beri Hakobyan her yeni resmin kendisi için bir sürpriz olduğunu belirtiyor. Çünkü sonuç odaklı eserler yerine resmetme sürecinin kendisiyle ilgileniyor.